Hayırlı günler arkadaşlar. Nafişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün güzel bir akşam yemeği yapayım dedim. Ben adını patlıcan dolaması koydum. Biraz acele ettim. Malzememi size göstermedim arkadaşlar. Zaten et köftesi yapan herkes bilir. Ben yarım kilo kıymanın içine 3 tane soğan rendeledim. Rondoda çektim daha doğrusu arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biber, kimyon, karabiber, tuz koydum. Güzel bir yoğurdum bir 5 dakika. Daha güzel sıkı tutması için. Burada çöp şişlerim var. Çöp şişlerime böyle sıkı sıkı bastırdım arkadaşlar. Bir iki tane daha göstereyim. Püf noktası nasıl? Çoğu arkadaş diyor ki ben tutturamıyorum. Ters tutturursanız olmaz. Bu sivri yönü gelecek et köftemize ki daha rahat tutsun diye. Arada elinizi suya bandırıp bandırıp şöyle iki elinizle et köftelerimizi böyle bastırırsak isteyen tek el yardımıyla, isteyen çift el yardımıyla et köftelerimiz daha güzel tutar. Gördüğünüz gibi çabucak da tuttu. Et köftelerimizi ne kadar çok yoğursak arkadaşlar o kadar daha güzel tutar. Ben biraz soğanını biraz fazla iri bırakmışım. Daha küçük olsa daha güzel kıymamız daha sert olurdu. Böyle tabaklara düzdüm. Bir iki tanesini daha düzdükten sonra ben patlıcanı ne şekil keseceğim. Ben o zaman size tekrar gösteririm arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ters yaptığım için tutmadı. Ben tekrar bir de düz şeklini tutturayım. Düz şeklini gördüğünüz gibi hemen de tutuyor. Her şeyin bir püf noktası var. Ben şimdi kamerayı durdurayım. Et köftelerim bittikten sonra ben tekrar kamerayı açacağım arkadaşlar. Patlıcan dolamasının et köfteleri hazır arkadaşlar. Çöp şişlere böyle doladım. Şimdi ocağı yakayım ben. Biraz yağ bırakayım. Yağ ısınana kadar göz kararı herkes yağ koyabilir. Bu arada pilavımız da pişti. Ben altını kapatayım. Şimdi ne yapalım? Patlıcanlarımızı, hatta bu et köftesini burada alayım arkadaşlar. Daha videom daha güzel görünsün diye.
Şöyle ince tabaka aldım. Kaça bölelim böyle. Çok ince de olmasın. Şöyle kalınlığını ben size göstereyim. Bir patlıcanda kaç tane çıkarttım diyelim arkadaşlar. 4 tane çıktı. Çok güzel, bereketli bir akşam yemeği oluyor. Önümüz Ramazan arkadaşlar. Herkes bu güzel menüyü iftar sofralarında yapabilir. İnşallah bu hastalık da geçer. Kurban olduğum Rabbim dert ver, dermanını da verir inşallah. Bizler de sevdiklerimiz iftara almayı göstersin Rabbim. Kaç tane oldu? 3, 6, 7, 8, 9 tane oldu. Ben şurada en sonuncusunu da yapayım. Gördüğünüz 3 tane patlıcandan bir sürü yemeklik çıkardım arkadaşlar. Tekrar bu alacalı bölümünden, çok kalın da olmasın. Patlıcan sevenler bu yemeği yapabilir. Bu güzel akşam yemeğini sizlerle paylaşmak istedim. Bir bakalım şöyle patlıcanımıza. Yağımız ısınmışsa kızartmaya başlayayım. Evet, kızarmış. Patlıcanları suya bırakmadım arkadaşlar. Bu mevsimde patlıcan acı olmadığı için hafif kızartalım. Çok böyle yakmayalım da. Hafif pembe olduğu zaman ben patlıcanları alacağım. Şimdi kamerayı tekrar durdurayım arkadaşlar. Patlıcanları kızarttım arkadaşlar. Balkona koydum soğuması için. Ben burada sosunu hazırladım. Bir kavanoz domates sosum vardı yazdan kalan. İçine bir tatlı kaşık karabiber koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ bıraktım. Şimdi iki diş böyle dediğim, yani diş de değil ama büyük bayağı sarımsak var. Onları rendeleyeyim. Sos olmayan domates de rendeleyebilir. Patlıcan dolamasının üzerine. İçine düştü. Alalım böyle, bazen aksilikler oluyor. İçinde kalsın artık, öyle oldu.
Ben köftenin içine sarımsak doğramadım arkadaşlar. Dışında daha güzel yakışıyor sosun içinde. Şöyle ne yapalım? Sosumuzu hazırladık. Şöyle bir karıştırayım. Dediğim gibi domates sosu olmayan domates de rendeleyebilir. 2-3 tane rondoda geçirebilir. Domates sosumuz hazır. Burada biraz beklesin. Ben patlıcanları balkondan alayım arkadaşlar. Patlıcanlarım soğumuş arkadaşlar. Dilim dilim kestiğimiz böyle uzun uzun. Şimdi ne yapalım? Şöyle elimizle alalım. Şöyle dolayalım. Patlıcan dolamalarımızı böyle doladık. Tepsiye düzeyim. Birkaç tane böyle göstereyim. Ben tekrar kamerayı bir durdurayım arkadaşlar. Sonra tekrar videomu açacağım. Patlıcan dolamalarımız hazır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben ne yaptım? Benim kızım kıyma yemediği için ben ona birkaç tane patates kızarttım. Onları da böyle dolayayım. İkişer tane koyayım arasına. Böyle de çok yakışıyor. Aralarına birer tane biber bırakayım.
Güzel bir akşam yemeği yaptım arkadaşlar. Bu videomu da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle birkaç tane daha. Onları da şöyle dolayayım. Kıymalı yapmak istemeyen böyle patlıcanlı biberli de dolayabilir arkadaşlar. Bu da çok güzel oluyor. Zaten pilavım da pişti. Bir iki tane daha böyle dolayayım. Kalan patatesleri de zaten aralara sıkıştırayım böyle. Şunu da şöyle bırakayım. Şimdi burayı toparlayayım, yıkayayım. Sosumuzu patlıcan dolmalarımız hazır böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Sosumuzu zaten ben az önce anlatmıştım içinde ne olduğunu. Evde sosu hazır olan onu değerlendirebilir, yoksa da domates kullanabilir. Şimdi ben bunu 180 derece fırında pişireyim. Tekrar şöyle sosu döktükten sonra göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına bırakayım. Piştikten sonra tekrar kamerayı açacağım. Yemeğimiz pişerken arkadaşlar ben ocağımı sildim. Sütümü mayaladım. Pilav zaten pişmişti. Mutfağımı topladım. Şimdi kıymalı patlıcan dolamamızı fırından çıkartayım. Gördüğünüz gibi yemeğimiz de pişti arkadaşlar. Çok güzel görünüyor, öyle değil mi? Şimdi ben bir sunumumuzu yapayım. Gördüğünüz gibi köftelerimiz hiç dağılmamış.
Akşama çok güzel bir yemek yaptık arkadaşlar. Ben bu arada ışığı yakayım, mutfağım daha güzel ışık görünsün diye. Ocağımı da kapattım. Kıymalı patlıcanlı dolamalarımız hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Yapmak isteyen afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her videolarımı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. 4000 aboneme az kaldı. Sizlerin desteğinizi tekrar bekliyorum. Hayırlı akşamlar. Yapmak isteyen afiyet olsun.